Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kamil. Arkadaşlar efsane ve kastım, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar yalnız Sonic arkadaşlar hapishanesini seçme oynayacağız. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz Sonic'in hapishaneleri falan var. Bunları arkadaşlar teker teker girip hayatta falan kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Amacımız bu. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımız arkadaşlar tam tamına 300 bin abone kalıyor. İnanılmaz çok az kaldı arkadaşlar. Son günlerde verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben de size arkadaşlar desteklediğiniz için günde 5 tane video atmaya karar verdim. Hadi bakalım, o yüzden arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olun. Şimdi arkadaşlar hapishanelere gireceğiz ama arkadaşlar burada bir tane kapı var. Bu kapının açılması için arkadaşlar hapishane oyunu oynamamız için video like gelmesi ve abone olmanız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, video like atmanız zaman arkadaşlar gelmez, like atmanız lazım o yüzden. Hadi bakalım, videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Ben de arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun. Bir sonraki videoda hem ismini okuyacağım hem de kapı açılacak arkadaşlar. Hemen okumaya başlayalım. Şöyle Sabri Şentürk, Emre Özyurt, Mehmet'in oğlu Küçük Kanal TV, Emir Sarmış arkadaşlar video like atmış ama kanala abone olmamış, o yüzden ismini siliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda sizler de arkadaşlar böyle like atın. Ben de iki tane böyle 2-3 tane liste yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, o yüzden videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Hop abi kapı açıldı, adamsınız. Vallahi adamsınız, kralsınız. Şimdi abi ben bir gidip şuradan malzemelerimi alayım arkadaşlar. Yani bir savaşa mavaşabiliriz. Belki arkadaşlar bir şeyler olur. Ben arkadaşlar kendimi hiç böyle tehlikeye atamam. Şimdi şöyle arkadaşlar bir gidelim bakalım. Aç ulan kapıyı, aç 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 aç. Tamam. Şimdi şuradan arkadaşlar setimizi alalım. Of. Arkadaşlar inanılmaz yakışıklı bir adam oldum. Of of of. Şuna bak be. Ateş ediyorum bildiğiniz. Neyse. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şimdi çıkabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi yani günde 5 tane video geliyor. Abone ol, bildirimleri aç ya. Vallahi abone ol, bildirimleri aç. Hemen arkadaşlar hangisinden başlasak? Hangi Sonic şeyine girelim arkadaşlar? İlk başta bir mermimizi dolduralım. Ondan sonra karar veririz. Aha, mermimizi doldurduk. Şimdi abi neye girsek? Abi kırmızıya mı girsek acaba? Kırmızıya girelim mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? İlk başta yok ya abi, kırmızıya girmeyelim. Ne bileyim, kırmızıyı gözüm tutmadı. Maviye giriyorum. Haydi bismillah arkadaşlar. Maviye girdim. Hop hadi bakalım. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, bu kim? <gasps> Sonic. Arkadaşlar Sonic, Sonic, Sonic. Burada kötü Sonic'ler var. Gel bakayım bu tarafa. Gel gel gel. Arkadaşlar şöyle. Hop, yalnız hızlı geliyor. Hop, kafana bir tane vururum. Yavaş ol. Yavaş ol genç adam. Çocuk adam. Arkadaşlar şimdi şuraya. Oha. Orada kaç kişi var? Allah, elimde patlayacak. Şöyle. Lan dur lan. Arkadaşlar şöyle, yalnız beni anlayacaklar geldi mi? Bir dakika şöyle arkadaşlar ben bırakıyorum o tarafa bombayı. Hop gençler bir ölün bakalım. Ne lan bu? Ne lan? Gel lan buraya. Arkadaşlar gelsin bakayım. Gel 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 gel. Hepiniz gelin oğlum, hepiniz lan. Bütün hepsini hepiniz gelsiniz, kaç yazar lan? Kaç yazar? Kaç kaç kaç. Sen de gel. Hop arkadaşlar geliyorlar ya. Bunlar gelseler kaç yazar arkadaşlar. Vallahi ben bunları üzülüyorum ya. Gel bakayım. Ateş iki tane kurşunumu ölürsünüz ya siz. Hop arkadaşlar ben 2 dakika mermimi değiştiriyorum. Bekleyin bakayım, hemen gaza geldiler.
Şöyle. Tamamdır, sen de geber bakayım. Abi hızlıca geberteceğim ya. Vallahi bunlar arkadaşlar sonra çok şımarıyor. Hadi bakalım, videoyu sonuna kadar izleyin. Diğer hapishanelere de gireceğiz birazdan. Çok güzel hapishaneler. Hop hadi sen de geber arkadaşlar. Hadi bakalım şunları da gebertelim bakalım. Geberin lan. <laughs> Su asitli galiba. Suda ölüyorlar. <laughs> İşte bu, işte bu. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım hepinizi suya atacağım. Hepinize. Arkadaşlar şunu da suya atacağım. Hop geber bakayım. Kendi tuzağına öleceksin gerizekalı. İşte bu. Siz de gelin bakayım. Gel gel gel. Enayi. Ah öldün mal. Arkadaşlar vallahi salak bunlar. Vallahi salak bunlar. Ben bunlar kadar salağını görmedim arkadaşlar. Neyse şöyle hemen gidelim bak. <laughs> Arkadaşlar işte insanlara kötülük yaparlarsa kötülük bulurlar. O yüzden arkadaşlar ben de şöyle onları aşağı atacağım şimdi. Hop bir dakika. Kendi tuzağına düş bakayım salak. Hop arkadaşlar bu da düşsün. İşte bu. Güzel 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 güzel. Hepsini geberttik. Geber lan. Arkadaşlar bayağı da sinirlendim. Neyse hemen mermimi doldurayım bakayım. Başka adam yoktur inşallah yukarıda. Şöyle çıkıyorum bakalım. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Hop bir dakika. Arkadaşlar varmış adam. Kafana bir tane vururum. Hadi başka var mı? Arkadaşlar bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Güzel. Abi şaka bakın, <laughs> şu halime bakın ya. Şu halime bakın arkadaşlar. Delik deşik oldum. Abi şu adama da like atmayan var ya. Harbi yazıklar olsun ha. Neyse hadi bakalım. Ödülünü buradan alabilirsin demiş arkadaşlar. Oo ne çıktı Allah bilir. Abi oha şaka yapıyorsun. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey. Abi roket mi verdi bize hediye olarak? Arkadaşlar şaka maka bize roket verdi. Oğlum bildiğiniz terörist roketlerinden lan. Vallahi arkadaşlar roket. Abi dur şimdi. Bir dakika. Allah kahretsin. Oğlum bu ne? <laughs> Lan oğlum bu ne? Ben bunu evime götüreceğim. Ben vallahi bunu evime götürürüm ha. Ben vallahi arkadaşlar bunu evime götüreceğim. Allah kahretsin. Abi çok zevkli. İnanılmaz çok zevkli. Bir dakika. Kendime... Oh, <laughs> bayağı ya. Bize de zarar vermemiz çok çok güzel yapmışlar. Abi ben bu tarz şeyleri seviyorum işte ya. Vallahi ben bu tarz şeyleri seviyorum. Zevk alıyorum abi bu tarz şeylerden. Hop lan ölüyorum ha. Tamam arkadaşlar güzel güzel güzel. Bayağı güzel bir tane roket çıktı. Troyano'yu boom. Hop arkadaşlar bayağı iyi. Bu da bende kalıyor bu arada. Bayağı da mermisi varmış, kullanırız. Neyse bir tane arkadaşlar uzaktan kumandalı helikopter çıktı. Onu da gidip kullanacağım tabii ki de arkadaşlar. Şöyle hop bir dakika. Nerede lan? Nerede lan? Helikopterim nerede? Arkadaşlar helikopterim nerede? Oğlum helikopterimi vermezseniz burayı uçururum lan. Uçururum lan. Vallahi burayı böyle uçururum arkadaşlar. Neyse daha fazla atmayalım. Evimi uçuracağım yoksa. Şöyle bir dolduralım bakalım ne olur ne olmaz arkadaşlar. Yanımıza bulunsun. Şimdi abi şu helikopteri kullanma zamanı geldi. Hop. Bir dakika. Bir dakika şöyle kullanıyoruz. Gel bakayım. Arka yalnız var ya. Ya. Bir dakika. Of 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 of.
Reis be. Kral be, sen nasıl bir helikoptersin? Hop arkadaşlar şöyle bir döndürelim bakalım. Hop bir dakika abi, ben bunu çok zor kullanıyorum yalnız ben. Ben var ya bunu kullanamıyorum ya. Ben buna karar ver. Lan ne oldu? Lan sinyal kaybettik. Nerede? Helikopterim nerede lan? Bir dakika. Abi lütfen. Lütfen gitmesin. Arkadaşlar onu <laughs> almıştım ben o kadar. Bir dakika, havalarda bir yerde görüyorum. Lan oğlum az önce sanki buralarda bir yerdeydi ha. Vallahi az önce sanki buralarda bir yerdeydi. Neyse bunu da atalım arkadaşlar, boş verin. Ulan var ya bu oteli de bombalarım ulan. Bombalarım ulan, beni çıldırtmayın arkadaşlar. Vallahi ben çıldırırız ya. Bombalıyorum her tarafı ya. Hop mesela bit, Allahu Ekber. Neyse çok da fazla kullanmayalım. Şimdi arkadaşlar sarıya sonuna gireceğim büyük ihtimal. Hatta arkadaşlar ilk başta sarıya girelim. Gelin bakalım. Şöyle giriyoruz, hazır mısınız? Hop. Arkadaşlar neredeyiz? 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 Evet şimdi başka bir yere geldik. Abi burası neresi? Bakalım bir arkadaşlar. Oo burası arkadaşlar Dropper. Dropper haritası ne olduğunu bilmeyenler için kısaca bir anlatayım. Böyle Allah <laughs> yapamadım. Bu arada öyle bir konuştum ki sanki sponsorlu bir videoymuş gibi. Bildiğiniz arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun yani. Suya atlıyoruz arkadaşlar ve bölümlere geçiyoruz. Ben bunu çok seviyorum ya. Ben bunu sürekli videolarda oynuyorum bu arada. Çok da zevkli bir oyun arkadaşlar. <laughs> Size de mutlaka öneririm diyeceğim de abi. Bu video sponsorlu video değil ya. Ben nasıl konuşuyorum böyle. Neyse şöyle gidelim bakalım. Abi suya. Suya atla. Allah kahretsin. Kaçırdığım farkı gör. Dur lan. Heh, yeniden o. Kaçırdığım farkı gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle hop. Hadi Allah kahretsin ya. Arkadaşlar ben bu tarz oyunları mesela çok seviyorum. Bu tarz oyunları da oynuyorum. Çok güzel abi, bak ben bu hapishaneyi beğendim. Ben bu hapishaneyi beğendim. Hop hadi. Allah kahretsin. Abi benim böyle şey bayağı heyecanlanıyorum ya bu bölümlerde ben. Hop hadi. Hadi lütfen. Allah kahretsin abi. Suya atlayamıyoruz şaka maka ya. Vallahi şaka maka suya atlayamıyoruz. Hadi. Abi son denemem. Kral nasıl yapacak? İyi izleyin arkadaşlar. Hop bismillahirrahmanirrahim. Haydi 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 haydi. Lan şu aradaki minnacık farktan dolayı yapamadım. Yapamadım ama bu sefer işte bu. <laughs> Bu sefer çok güzel yaptım bence. Geçmesinde tamam güzel. Hadi bakalım buradan şöyle gidelim bakalım. Hop tamamdır. Hatta arkadaşlar bir daha oynayalım mı? Hangi bölüm oynayalım? 7. bölüm mesela oynayalım. Allah direkt ben düştüm ama şöyle bir dakika şuradan bir atlayacağım. Canım gitmiyor değil mi? Aynen canım gitmedi ilk başta. Şuradan şöyle al. Bak ben bunu yaparım abi. Bu aslında kolay ama zor görünüyor. Şimdi şöyle nasıl düştüm lan ben? Şuradan şöyle şöyle. Abi çok çok zormuş ya bu arada. Çok zor. <laughs> Ya lütfen. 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 <laughs> Ya lütfen ya. Çok kolay. Nasıl yapamıyorum abi ben bu tarz şeyleri. Sonra da arkadaşlar yorumlarda bana noob yazmayın. Çünkü noob'um abi ya. Şuna bak ya. Yapamıyoruz. Arkadaşlar bana kapışmalı mapışmalı bir şeyler verin. Ben kapışayım ya. Vallahi ben kapışayım. Bana bu tarz şeyler vermeyin. Ben noob adamım yani. Hop. Abi Allah da kahretsin ya. Başka da bir şey demiyorum. Bu arada kırmızıya bu arada girmeyeceğiz herhalde arkadaşlar. Abi ben bunu yapmam lazım. Ben bunu yapmam lazım yoksa kafayı yiyeceğim.
Abi yok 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 yok. Bir dakika, çok zor görünüyor ama aslında inanılmaz çok basit. En basit bölüm bu ama en çok zorlandığım da bu oldu. Genellikle de böyle olmaz mı arkadaşlar? Yok olmaz ya. O kadar da olmaz. Şöyle hop. Hadi lütfen. Lütfen lütfen ya. Allah Allah yeter ya. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar bu nasıl video ya? İşte bu. Güzel güzel güzel. Neyse videoyu bitirmeden önce de arkadaşlar geçmiş oldum. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan arkadaşlar kanalımıza abone olun ve sağdan da videoyu izleyin. Hadi bakalım soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da yeni video izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım soldan kanalımıza abone olun ve sağdaki videoyu izleyin. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bakın bu videonun sonuna geldik. Burada beklemenin hiçbir anlamı yok. O yüzden o videoyu tıklayın ve yeni videoya gidin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.